Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde fonksiyon konu anlatımımızda fonksiyon çeşitlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada tek ve çift fonksiyonlar var. Şimdi tek ve çift fonksiyonlar ne arkadaşlar? Oldukça basit bir konu. Hemen anlatalım, hızlıca buradan uzaklaşalım. Şimdi tek ve çift fonksiyonlar, bir fonksiyonda eğer ki siz x gördüğünüz yere eksi x yazdığınız zaman eksiyi başa atabilen bir fonksiyon varsa biz bu fonksiyonu unutmayın ki tek fonksiyon diyoruz. Eğer ki bir fonksiyonda x gördüğünüz yere eksi x yazdığınız zaman eğer ki eksi yutuyorsa o fonksiyonu da çift fonksiyon diyoruz. Tamam mı? Çift fonksiyon. Yani tek ve çift fonksiyon tanımı neymiş? Biz bir fonksiyonun tek veya çift olduğunu nasıl anlayacağız? Çok basit. Bir fonksiyonda x yerine eksi x yazdığınız zaman eksi başa atacaksa o fonksiyon tek. Yok abicim, eksi yutacaksa o fonksiyon çift fonksiyon. Tamam mı? Şimdi bu arada arkadaşlar fonksiyonların hepsi tek veya çift olmak zorunda değildir. Onu da baştan bir söyleyelim. Şimdi konuya şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle polinom fonksiyonlar bir girelim. Şimdi uyarı. Polinom fonksiyonların tek veya çift olması arkadaşlar inanılmaz basit bir olaydır. Eğer karşınızda polinom fonksiyon varsa polinom fonksiyonlarda karşınızdaki x'lerin üstlerinin hepsi eğer ki tek ise fonksiyon tektir. Fonksiyon tektir. Yok efendim işte x'lerin üstlerinin evet hepsi çift ise fonksiyon çifttir. Olay bu kadar basit. Nerede? Polinom fonksiyonlarda. Hemen örnek verelim. Mesela karşımıza diyelim ki ne olsun? Atıyorum ki fx eşittir x kare fonksiyonu olsun. Bu fonksiyon tek mi çift mi? Biz bir fonksiyonun tek mi çift mi olduğunu nasıl anlayacaktık? Tanıma dönün. Ne diyor bana? X yerine eksi x yaz diyor. Ben de yazıyorum. Yazarsam x gördüğüm her yere eksi x yazıyorum. Dikkat edin, bu durumda eksi x'in karesinden bu ifade x kare eşit gelmedi mi? Geldi. Peki biz x kare fonksiyonunun fx'e eşit olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Bu durumda bakın ne olmuş oldu? Siz fonksiyonda x yerine eksi x yazdınız ve bunun sonucu fx'e eşit geldi. O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Mesela karşımızda diyelim ki Bir adet polinom fonksiyonlardan x küp olsun. Siz x gördüğünüz her yere eksi x yazdınız. Bu durumda g eksi x neye döndü? Dikkat edin. Eksi x'in kübüne dönmedi mi arkadaşlar? Bu da ne yapar? Eksinin tek kuvvetinden dolayı eksi x'in kübü yapar. Bakın dikkatli olun. Siz x kübün gx olduğunu biliyordunuz. Dolayısıyla bir de başına ne yaptı? Şurada bir eksi geldi. Bir de başına bir eksi geldi. Yani o ifade neye döndü? Eksi gx'e döndü. Ne oldu? İçindeki eksiyi başa atmadı mı? Ben buradan ne anlıyorum o zaman? G de tek bir fonksiyondur. Tamam mı? Olay bu kadar. Tekrar söylüyorum. Polinom fonksiyonlarda eğer ki x'lerin hepsinin üzeri tekse fonksiyon tek, hepsinin üzeri çiftse fonksiyon çifttir. Ha hocam, peki bu fonksiyonlarda teklerle çiftler bir arada varsa ne olacak? Mesela karşımızda x kare artı x olsun. X üzeri 1 olsun. O zaman bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur arkadaşlar. Az önce söyledim ya, bir fonksiyon tek veya çift olmak zorunda değil. Yani bu kalıba girmek zorunda değil, tamam mı? O yüzden tekrar söylüyorum. Eğer ki x'lerin üzeri hepsi tek veya çift değilse bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur. Haberiniz ola. Şimdi bununla ilgili başka yorum var mı? Ya var. Mesela ne var? İşte trigonometrik fonksiyonlar çok kullanılacak. Şimdi trigonometri daha kanalda anlatmadık. Bilmeyen arkadaş olabilir. O yüzden bunları bir baştan bir söyleyelim arkadaşlar. Şimdi onu baştan bir söyleyelim. Şöyle yapalım. Mesela karşımızdaki fonksiyon diyelim ki fx eşittir sinüs x fonksiyonu olsun. Gx eşittir kosinüs x fonksiyonu olsun. Başka hx eşittir tanjant fonksiyonu olsun. Bir de ne olsun? Rx eşittir kotanjant fonksiyonu olsun. Şunu sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlarda, yani temel olan trigonometrik fonksiyonlarda sekant, kosekantı boş verin. Kosinüs hariç kalan tüm fonksiyonlar unutmayın ki tek fonksiyondur. Neden? Çünkü bu fonksiyonlar içindeki eksiği başa atarlar. Sen bu fonksiyonda x yerine eksi yazarsan sinüs içindeki eksi ne yapıyordu hatırlayın? Kusuyordu. O zaman bu eksi sin x yapar. Sen bunun zaten fx olduğunu biliyorsun. O zaman cevap ne gelir? Eksi fx gelmiş olur. Ama kosinüs fonksiyonu ne yapar? İçindeki eksi yutar. Unutmayın, sadece kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. Kalan tüm fonksiyonların hepsi tek fonksiyondur. Haberiniz ola. Tekrar söylüyorum. Kosinüs içindeki eksi ne yapar? Yutar arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonlardan kosinüs hariç içindeki eksiği, dikkat edin, başa atan fonksiyon hepsinde tek fonksiyonlardır. Ama içindeki eksi yutan fonksiyon kosinüs olduğu için bu fonksiyon çift fonksiyondur. Haberiniz ola, tamam mı? Yani sinüs, tanjant ve kotanjant tek ama kosinüs çift fonksiyondur ona göre. Nereden geliyor hocam bu? Grafiklerden. Şimdi bunların grafikteki yorumu var, onu söyleyeceğiz. Not. Not. Bu önemli bir not arkadaşlar. Çünkü bu çok fazla kullanılacak. Haberiniz ola. Ne peki bu not? Notumuz şu. Eğer ki bir fonksiyonun grafiği Bir fonksiyonun grafiği. Eğer ki y eksenine göre simetrikse, bunu niye yazamıyorum ben bugün? Evet. Simetrik ise o fonksiyon çifttir. Çifttir. Ama eğer ki sizin grafiğiniz eğer ki orijine göre simetrik ise bu fonksiyon tek bir fonksiyondur arkadaşlar. Tek fonksiyondur. Örnek x kare ile x küp. Hatırla, hatırla. Ufak şöyle x ve y ekseni çizelim. Hatırla. Parabol az çok biliyorsun. Bilmesen bile y eşittir x kareyi babam bile biliyor yani. Y eşittir x karenin grafiği nasıl bir grafik arkadaşlar? Şöyle bir grafik değil mi? Bak. Nasıl bir grafik bu? Bak x karenin grafiğini çizdim. Ve y eksene göre simetrik olan bir grafik değil mi bu? Ve dikkat edin x kare nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Gittim bir tane daha çizdim. Şöyle ufak minnak bir tane y x ekseni çizelim. Ve gittim üzerine ne yaptım? Bir tane y eşittir x küp fonksiyonu çiziyorum. Neydi x küpün grafiği? Şöyle bir grafikte hatırlarsınız. Orijinal geçen. Bu fonksiyon neye göre simetrik? Bakın bu x küpün grafiği ve fonksiyon orijine göre simetrik. Hatırlayın bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondu? Tek fonksiyondu. O zaman tek fonksiyonun grafiği dikkat edin orijine göre. Çift fonksiyon grafiği de hatırlayın arkadaşlar y eksene göre simetriktir. Ya bu ne işine yarayacak sana soruda? Adam diyecek ki soruya şöyle başlayacak. İşte grafiği y eksene göre simetrik olan bir f fonksiyonu diyecek. Sen oradan ne sonucunu çıkaracaksın? F çift. İşte orijine göre simetrik olan bilmem ne g fonksiyonu diyecek. Sen oradan ne sonucu çıkaracaksın? G tek abi. Olay bu, tamam mı? Bu sonucu çıkaracaksın. İşte o yüzden aslındaki buradaki trigonometrik fonksiyonlar da bunlardan dolayı geliyor arkadaşlar. Siz bunların eğer grafiğini çizerseniz sinüsün, tanjant ve kotanjantın orijine göre, kosinüsün ise y eksenine göre simetrik olan bir fonksiyon grafiği olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla sinüs, tanjant ve kotanjant nedir? Tek fonksiyondur ama kosinüs çift fonksiyondur. Konu bu. Başka hiçbir şey yok. Olay bu, tamam mı? Yani en başta alırsak bir fonksiyonun tek veya çift olduğu nasıl anlaşılıyormuş? X yerine eksi x yaz. Lütfen polinom fonksiyonları unutma. Eğer ki x'lerin hepsinin üzeri tekse fonksiyon tek, hepsinin üzeri çiftse fonksiyon çifttir. Peki hocam tek ve çift beraber varsa ne tek ne çifttir? Çünkü bir fonksiyon tek veya çift olmak zorunda değil. Lütfen y eksene göre simetrik olan grafiklerin çift, orijine göre simetrik olan grafiklerin ise tek fonksiyon olduğunu unutmayın. Bunun dışında trigonometrik fonksiyonlar mutlaka karşısına çıkacaktır. Kosinüsün çift, kalan tüm trigonometrik fonksiyonların, tabi temellerden bahsediyorum, sekantla kosekant, sekantla kosekant hariç, kalanların mutlaka tek olduğunu bilin arkadaşlar, tamam? Olayımız bu. Konu bu. Gelelim örneklerine. Mantık bu. Evet.
Ne diyor bana soruda? Tanımlı fonksiyonların tek veya çift olduğunu bulunuz diyor. Bunların hepsi polinom fonksiyon değil mi? O zaman x yerine eksi x yazmaya gerek yok ki. Üstlerine bakmam yeterli. X'lerin hepsinin üzeri çiftse fonksiyon çift gelecek. Hepsinin üzeri tekse fonksiyon tek gelecek. Tekle çift beraber varsa ne tek ne çift gelecek. Bitti. Baktım A şıkkındaki f fonksiyonuna. Bakın 5 ile 1 beraber var. Bu ifadeler üstler tek olduğu için o zaman f fonksiyonu tek bir fonksiyon geldi. Şimdi arkadaşlar hatırlayın. Size bir fonksiyon verildiği zaman içindeki o bilinmeyen yani cebirsel ifade neyse hepsinde mutlaka olmak zorunda değil miydi? Zorundaydı. Yani mutlaka burada 3'ün yanında da bir x'i ifade olmalı. Hangi ifade vardı? Sıfırıncı kuvveti ki biz onu yazmıyorduk. Hani her şeyin sıfırıncı kuvveti 1 ya, o yazılmaz. X'in üzerine baktım. Bunlar çift. Dolayısıyla bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. X'in üzerine bakıyorum. Tek beraber var. Tekle çift beraber var. O zaman bu fonksiyon ne tek ne de çift bir fonksiyondur. Geldim aşağıya. Sabit terim yanında x üzeri 0 var. Üzerine bakıyorum. 2 ile 0, x ile çift. O zaman fonksiyon çift fonksiyon. Üstlerine bakıyorum. 3 var, 1 var. X de tek. O zaman bu fonksiyon tek bir fonksiyon. Dolayısıyla en sondaki ifade bakarsanız yanında çarpı x üzeri 0 var. 1 ile 0, biri tek, biri çift olduğu için bu fonksiyon ne tek ne de çift bir fonksiyondur. Tamam? Olayımız bu kadar. Evet, geçiyorum polinom fonksiyonları. Olay anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi geldik böyle işte polinomla trigonometri karıştıran ifadelere. Arkadaşlar eğer ki x'in beraber veriyorsa gidin paşa paşa tanım uygulayın. Tanım ne diyordu? Sen bir fonksiyonda x yerine eksi x yazdığın takdirde eksi başa geliyorsa o fonksiyon tek bir fonksiyon. İçindeki eksiyi yutuyorsa o fonksiyon çift bir fonksiyondu. Olay buydu. Hemen başlıyorum. Birinci yargı. Başla. Ne diyor bana? Fx. Tek mi çift mi olduğunu anlamak için ne yapacağız? X yerine hemen git eksi x yaz. Ben de yazıyorum. O zaman eksi x çarpı tanjant eksi x geldi. Hatırlayın, tanjant içindeki eksi ne yapıyordu arkadaşlar? Kusmuyor muydu? Aldım bunu başa attım. Atarsam bu durumda eksi eksinin çarpımından artı geldi. Yani x çarpı tanjant x mi yaptı? Evet. Bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondu? Fx fonksiyonu değil miydi bu? Fx fonksiyonuydu. Yani dolayısıyla ben bunu gidip de fx eşitleyebilirim. Bu durumda f eksi x fx eşit geldiği için burada f nasıl bir fonksiyondur diyorum? Çift fonksiyon. Evet, geldim ikinci yargıya. Bir fonksiyonda x yerine eksi x yazdım ki tek mi çift mi olduğunu anlayalım diye. Yazıyorum. Bu durumda eksi x'in kübü artı sinüs eksi x geldi. Şimdi gelelim bu ifadeye. Bir kere eksinin tek kuvvetinden şurası bir eksi geldi. Sinüs eksi ne yapıyordu? Başa atıyordu. Eksi sinüs de burası geldi. Yani kusuyordu dolayısıyla. Eksi parantezini aldık. Soldan x küp geldi. Yandan sinüs x geldi. Biz bu fonksiyonun yx olduğunu bilmiyor muyuz arkadaşlar? Yani dolayısıyla dikkat edin. Sizin y eksi x fonksiyonunuz neye eşit geldi? Eksi yx'e.
Geldim son olarak üçüncü fonksiyona, yani hx'e. X gördüğüm her yere hemen eksi x yazdım. Bu da ne geldi? Eksi x bölü cos eksi x gelmedi mi? Geldi. Peki kosinüs içindeki eksi ne yapıyordu? Yutuyordu hocam. Bu durumda eksi x bölü cos x yaptı. Bakın şuradaki fonksiyonu siz hx olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Başına ne gelmiş? Dikkat edin, eksi gelmiş. Yani siz bu fonksiyonu eksi hx şeklinde yazabilirsiniz. Yani içindeki eksi ne yaptı? Başa mı attı? O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon arkadaşlar? Tek bir fonksiyon. Bu tek geldi. Burası tek geldi. Burası ne geldi peki? Dikkatli olun, çift bir fonksiyon geldi. İçindeki eksi ne yaptı çünkü? Yuttu fonksiyon. Dolayısıyla benden ne istiyor? Hangileri tektir diye soruyor. O zaman cevabımız 2 ve 3 gelmiş oldu. Tamam mı? Olay bu kadar. Evet, geliyorum diğer soruya. F fonksiyonu nasıl bir fonksiyonmuş? Çift. Çift fonksiyon tanımı neydi? İçindeki eksiği yutan fonksiyon. O zaman buradaki eksiği ne yaptım? Yuttum. Yani ben buradaki fonksiyonu şöyle yazmaz mıyım arkadaşlar? 2 tane fx artı 6 artı fx eksi 9x kare. Toparlayın ifadeleri. Şu 9x kare ile 6'yı diğer tarafı bir atın bakalım. 2fx buradan, 1fx buradan 3 tane fx yaptı. Eşittir. Eksi 9x kare artı 9x kare olarak gitti. 6 diğer tarafa eksi 6 olarak gönderdik. Bu durumda benden kim isteniyor? F3 isteniyor. Şuradan 3 gelmesi için o zaman x gördüğüm her yere 3 yazıyorum. Yani 3 tane f3 eşittir. 3'ün karesi 9. 9 kere 9 81. Eksi 6'dan kaç geldi? 75 geldi. İki tarafı da 3'e böldüm. Bu durumda f3 değeri de 25 gelmiş oldu. Tamam. Olayımız bu kadar. Evet, geliyorum diğer soruya. F fonksiyonun grafiği orijine göre, G fonksiyonun grafiği ise y eksene göre simetriktir. Hatırlayın, orijine göre simetrik olan fonksiyon nasıl fonksiyondu? Tek fonksiyon. Y eksene göre simetrik olan fonksiyon çift fonksiyondu. Peki tek fonksiyon tanımı neydi? İçindeki eksiği başa atacak. O zaman f'i alın bakalım, eksi başa atın. Ne geldi burası? Eksi f7 geldi. G fonksiyonu çift bir fonksiyonsa içindeki eksi ne yapacak? Yutacak. O zaman ne yaptı? G6 mı geldi arkadaşlar? G6 geldi. Ben niye 7 yazdım buraya? Evet, atlamayalım. G6 geldi. Bölü geldik aşağıya. Burası zaten dikkat edin pozitif yapacak bir şey yok. Aynı şekilde yan taraf pozitif yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu durumda dikkat edin. Payla payda aynı gelmedi mi? Geldi. Cevap kaç bu durumda? 1 yapar. Evet, geçiyorum diğer fonksiyona. F tek, G çift fonksiyon. Tek fonksiyonsa içindeki eksi ne yapacak? Kusacak. Bak o zaman ben bunu kusarım. Bu durumda eksi f2 ne geldi? 3 mü geldi? Eksi f2 3 ise bu durumda f2 fonksiyonu ne gelmiş oldu? Eksi 3. Peki bizden ne istiyor? G eksi 3'ü. G bir çift fonksiyon değil mi abi? O zaman içindeki eksi yutmuyor muydu bu fonksiyon? Yutuyordu. Yani ben g eksi 3 yerine g3'ü bulsam aynı şey değil mi? Aynı şey. Çünkü fonksiyon çift fonksiyon.
Yani benim elimde şu an ne var? G3 değeriyle F2 değeri yok mu? O zaman benim şunu kullanmam gerekmiyor mu arkadaşlar? Bu fonksiyonda f2'yi kullanabilmek için x gördüğüm her yere 2 yazsam. Bu durumda f2 eşittir 2 bir daha g3 yaptı. Artı 2 bölü 2 bir daha kaç yaptı? 3 yaptı. Şimdi hemen yerine yazıyorum. Dikkatli olun. Siz f2'nin zaten eksi 3 olduğunu biliyorsunuz. Bu durumda g3 artı 2 bölü 3 eksi 3 eşit oldu mu? Oldu. İçler dışlar yapın. G3 artı 2 eşittir eksi 9 geldi. Bu durumda G3'te ne gelmiş oldu? Eksi 11 değeri gelmiş oldu. Siz dikkat edin, G3'ün G eksi 3'e zaten eşit olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Evet. Geçiyorum diğer soruya. Ha, güzel soru. Bak güzel soru şimdi. F nasıl fonksiyonmuş? Tek fonksiyon. Ne demek tek fonksiyon? İçindeki eksiği başa atan fonksiyon. Bak şimdi. O zaman ben şuradaki ifade biraz düzenlesem. Şu ifadenin içine bir eksi parantezini alsam. X eksi 2 gelmeyecek mi arkadaşlar burası? Gelecek. Eksi başa at. Atarsan soldan kim geldi? Fx artı 2. Eksi başa attım. Sağdan kim geldi? Fx eksi 2. Şimdi bak burası çok önemli. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben size fonksiyonlarda değer bulmada bunu anlattım. Değer bulmada. Bu önemli. Ya bu direkt soru tarzı. Eğer ki bir fonksiyonda unutmayın size bir fonksiyonun iki farklı halini verdiyse toplam veya fark şeklinde fark etmez. Ve sizden adam gidip de bir sayısal değer soruyorsa unutmayın ne yapacaksınız? O sayısal değeri bir burada bir de burada bulmak için uğraşacaksınız. Ben de uğraşıyorum. Ne yapıyorum? Solda bulalım bakalım. Nasıl bulacağım? Ben sol tarafta yani şurada f4'ü bulabilmek için x gördüğüm yere 2 yazmam gerekmiyor mu? O zaman bütün fonksiyonda x gördüğüm yere 2 yazar mısın? X gördüğüm her yere 2 yazıyorum. Yazarsak. Bu durumda soldan kim geldi? F4 artı dikkat edin F0 geldi. Sağdan kim geldi? X gördüğün her yere 2 yaz. 2'nin kübü 8, 2 kere 8 16 artı 2 çarpı 26 52 geldi. Toplarsak kaç yaptı? 68 yaptı. Bir de gelelim sağ tarafta. Sağ tarafta F4 bulmaya. Peki şurada F4'ü bulabilmek için x yerine kaç yazmam gerekiyor? Hocam işte 6 yazmam gerekiyor. Tamam 6 yazacaksın ama bak sen şimdi burada x yerine 6 yazsan soldan kim gelecek? F8 gelmeyecek mi? Nerede F8? Nasıl bulacağım ben F8'i? Arkadaşlar fonksiyon tek bir fonksiyon değil mi? Tek bir fonksiyon. O zaman ben gitsem şunun içine f eksi 4 olarak bulsam. Şu eksi de başa atsam burası eksi f4 gelmeyecek mi? Bak tık gibi diye yine ne çıktı? F4 çıktı. O zaman içerisinde şurasını direkt 4 yapmak yerine ilk önce bir eksi 4 yapalım. İçindeki eksi başa atsın, rahat etsin. Peki burasını dikkatli olun. Eksi 4 yapabilmek için x gördüğüm yerine yazmam gerekiyor. Eksi 2. Yaz her yere.
X gördüm her yere eksi 2 yazdım. Bu durumda sol taraf kim geldi? F0. Sağ taraf kim geldi? F eksi 4. X gördüm her yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin kübü eksi 8. 2 çarpı eksi 8 eksi 16. Eksi 2 çarpı eksi artı 26 ne geldi? Eksi 52 geldi. Topla. Eksi 68 yaptı. Fonksiyon içindeki eksi ne yapacaktı? Başa atacaktı. Dolayısıyla biz f0 eksi f4'ü ne bulduk? Eksi 68 bulduk. Şimdi bunu da yaz altına. Yani f4 artı f0'da ne gelmiş oldu? 68 gelmiş oldu. Üst tarafı eksiye çarp. Artı artı. Taraf tarafı toplayın akşam bunları. Bu durumda f0'lar gitti. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Niye ben burada dikkat edin şunu bulmaya çalıştım? Arkadaşlar yukarıda f4 f0 var ya. İki bilinmeyenli bir denklem değil mi bu? Bundan bir tane daha karşıma çıksa tık diye f0'a gitmeyecek mi? Geriye f4 kalacak. Bitti gitti. Topla bunları. 2 tane f4 kime eşit geldi? 68 68 daha ne yaptı? 2 tane 68 yaptı. Bu durumda karşılıklı ikilerini götürdü. Geriye f4'te temiz biçimde 68 kalmış oldu. Tamam. Unutmayın buradaki önemli olan şey değer bulmadaki o fonksiyon tarzı. Onu size ben değer bulmada anlattım. Bilmeyenler açsın baksınlar. Bulacaklar onu. Tamam. Evet, bu da gerçekten işte tek çift fonksiyonu karşılaşacağınız böyle ha görünce ne lan bu diyeceğiniz soru. Ne lan diyeceğiniz soru yani bu. Ne diyor? Böyle bir fonksiyon vermiş bana. Çift fonksiyonu örtendir diyor. Bu bir çift fonksiyon. Zaten belli karşıdan çift fonksiyon olduğu söylemesi gerek yok. Buna göre A kümesinin en büyük elemanı ile en küçük elemanın toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar olayımız ne? Hatırlıyor musunuz? Çift fonksiyonlar kime göre simetrikti? Hatırlayın. Mesela ben gittim bir tane x kare fonksiyonu aldım. X kare fonksiyonu aldım. Hatırlayın çift fonksiyonlar y ekseni göre simetrik olan fonksiyonlar değil miydi? O zaman benim buradan anladığım bir şey var. O da ne? Arkadaşlar çift fonksiyonlarda solda atıyorum ki bir tane değer aldığınız zaman bu değerin aynısının artılısı sağda da bana aynı görüntüyü vermeli. Mesela karşımızda x kare fonksiyonu olsun. Şimdi eksi 2'nin görüntüsü kime gidiyor? 4'e. Peki bunu sağda hangi değer götürüyor? 2 götürmüyor mu? 2 götürüyor, değil mi? 2 götürüyor. Mesela diyelim ki karşımızda atıyorum ki eksi ne olsun? Eksi 4 fonksiyonu olsun. Eksi 4 değeri olsun. Bunun görüntüsü kime gidiyor? Eksi 4'ün karesi kaç yapar? 16 yapar. Peki sağ taraftan karesi 16 yapan sayı kaç? 4 değil mi? 4. Bakın ben buradan bir şey anlıyorum. Anladığım şey şu. Siz soldan hangi değeri alsanız sağdan bunun artılısı gelmiyor mu? Geliyor. Demek ki bu değer bunun artılısı olmak zorunda. Hani burası tanım kümesi ya. Hani x eksene seçtiğimiz değerler ya. A artı 4 2a eksi 1 nesi olmalı? Artılısı. Hocam niye x kare aldınız? Çift fonksiyon çünkü. Bu da çift fonksiyon değil mi abi? İstediğin çift fonksiyon al, aynı şeyi verecek sana. Ne fark edecek? Tekrar söylüyorum. Demek ki sağdaki değer soldaki değer ne olmalısı? Eksilisi olmalı. Yani ben 2a eksi 1 gidip de eksiyle çarpsam kim gelmek zorunda? A artı 4. Eksi 4'e eksiyle çarpsam 4 gelmeyecek mi? Eksi içeride at.
Eksi 2 artı 1 eşittir artı 4 geldi. Bu durumda ne yaptım? Eksi 2a'yı sağ tarafa, 4'ü sol tarafa gönderdim. Bu durumda eksi 3 eşittir 3a'dan a'mız ne yaptı arkadaşlar? Eksi 1 yaptı. Al yaz yerine. Bu durumda f fonksiyonu tanım kümesi ortaya çıktı. A yerine eksi 1 yazarsak eksi 3'e 3 geldi mi? Geldi. Arkadaşlar bu ne? Bu tanım kümesi. Yani şu fonksiyonun x'lerinin olduğu küme. Ama benden ne istiyor? A kümesinin diyor. Peki A kümesi neresi? Görüntü kümesi değil mi? Yani değer kümesi. Değer kümesi. Nasıl bulacağım ben bunu? İlk önce x'lerin aralığını bir yaz. Eksi 3 küçüktür. X küçük eşittir 3 geldi mi? Geldi. Bundan sonra başla. X üzeri 4'ü bulacağım. Nasıl bulacağım? Hatırlayın. Eğer ki bir aralık varsa o aralığın içinde siz çift kuvvet bulacaksanız neyi kontrol etmek zorundasınız? 0 var mı yok mu? Varsa alt sınır 0 olmalı. Peki üst sınır ne gelecek? Şunun 4. kuvvetini al. 81 yaptı. Bunun 4. kuvvetini al. 81 yaptı. Hangisi daha büyükse onu yaz. X de eşit. O zaman 81'i yazdım. Gel şimdi x kareyi bulmaya. Aynı mantık. Yine çift kuvvet bulmuyor musun? Buluyorsun. O zaman işin içinde 0 var mı yok mu onu kontrol edeceksin. İşin içinde 0 varsa alt sınır 0 geldi. Ortası x kare yaptı. Peki üst sınır nasıl bulacağım? Karesini al 9 geldi. Karesini al 9 geldi. Hangisi daha büyükse onu yaz. Yazdım. Ben neyi bulmak için uğraşıyorum? X üzeri 4 artı x kare artı 2. Bakın şu an ne yapıyorum? Görüntü kümesi buluyorum. Bunları da bulmaya gösterdim. Bilmiyorsanız dönün bakın arkadaşlar. Görüntü kümesi bulma bunlar. Taraf taraf topla bunları. Sol taraf 0 geldi. Sağ taraf x üzeri 4 artı x kare yaptı. Yani ortası böyle geldi. Yan tarafta ne geldi? 90. Benden ne istiyor? X üzeri 4 artı x kare artı 2 istemiyor mu? İstiyor. 3 tarafta 2 ekle. 2. X üzeri 4 artı x kare artı 2 küçük eşittir 92. Alın size işte fonksiyonun değer kümesinin yani A kümesinin aralığı. Bu durumda A kümesinin en küçük değeri kaç çıktı? 2. En büyük değeri 92. X'in toplamında kaç gelmiş oldu? 94 gelmiş oldu. Tamam. Evet, geliyorum diğer soruya. Ne diyor bana? F tek G çift fonksiyondur. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şimdi kesinlikle doğrudur sorularında hani gidip de böyle ne yapamayız? Bir örnek veremeyiz. Yani genel mevzu alıp ispatlamak zorundayız. O yüzden gidiyorum ben de en genel tek çift fonksiyon alıyorum. Şimdi istersen bunu tanımla ispatlarsın. Bak benden sana tavsiye, tanımla ispatlarsın. İstersen ne yaparsın? Mesela gidersin bir tane fx'i x üzeri n seçersin. Gerçi bu da biraz hani bir özel kaçmış oluyor ama yine de genel bir ifade. Hani n burada mesela tek olsa. O zaman f fonksiyonu tek olmuş olmayacak mı? Olacak. Tekrar söylüyorum, iki yöntem var. İstersen tanımı uygula, istersen bunu uygula. Ben tanımı uygulayacağım. Ki en genel olsun. Şimdi bir fonksiyonun tek veya çift olduğu nasıl anlaşılırdı?
İçindeki eksi başa mı atıyor yoksa yutuyor mu? Değil mi? Olay oydu. Şimdi o zaman ben bu fonksiyonda ki hatırlayın arkadaşlar daha bileşke fonksiyonu göstermedik ama bileşke fonksiyonun diğer yazımı şöyleydi. Ben bunu böyle yazmayı daha çok severim. Ne yapacaktık tek mi çift mi anlamak için? X yerine eksi x yazacaktık. Ben de yazıyorum. X yerine eksi x yaz. Yazdım. Şimdi bak f nasıl fonksiyon? Tek. İçindeki eksi ne yapacak? Başına atacak. Atınca bu fonksiyon f eksi fx gelmedi mi? Geldi. Peki bu nasıl fonksiyon? Yine tek fonksiyon. O zaman içindeki eksi ne yapacak? Başa atacak. Bu durumda eksi f bileşke fx gelmedi mi? Bak ne oldu? F içindeki eksiyi başa attı. O zaman bu fonksiyon kesin tek fonksiyon. Bitti bunun işi. Geldim buraya. Aynı mantıkta f bileşke gx'i yazdım. Tek olduğunu veya çift olduğunu anlayabilmek için x yerine eksi x yazıyorum. G nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. İçindeki eksi ne yapacak? Yutacak. Bu durumda bu ifade f bileşke gx gelmedi mi? Geldi. Ne oldu? İçindeki eksi yutulmadı mı arkadaşlar? O zaman bu fonksiyon çift fonksiyon. Geldim sonuncusuna. X yerine eksi x yaz. X yerine eksi x yaz. Eksileri ne yapacağız? Başa mı atacağız? Başa atacağız. Nasıl başa atacağız? Eğer ki tekse başa atacağız. Çiftse yutacağız. O zaman eksiyi başa attım. Burası eksi fx geldi. G fonksiyonu dikkat nasıl fonksiyon? Çift fonksiyon içindeki eksi yutacak. Çarpı gx geldi. O zaman en sonunda işin ne gelmiş oldu? Eksi f çarpı g gelmiş oldu. Yani siz fonksiyonda x gördüğünüz yere eksi yazdınız. Eksi ne yaptı? Başa attı. O zaman bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon olmak zorunda? Tek olmak zorunda. O zaman üçüncü yargı yanlıştır. Unutmayın kesinlikle sorularında ya böyle ispat yapmak zorundasınız, doğru olduğunu düşünüyorsanız, ya da yanlış olduğuna dair bir ters örnek vereceksiniz. Ters örnek, tamam mı? Yani onu doğru olmadığını gösterdiğine dair bir tane ters örnek vereceksiniz. Yani daha doğrusu günlük hayatta istisnalar kaideyi bozmaz ama matematikte bozar arkadaşlar, tamam mı? Olay bu kadar. Evet, geliyorum son sorumuza. Bu da son sorumuz. F çift fonksiyon, yani içindeki eksi ne yapacak? Yutacak. G ne yapacak? Eksiyi başa atacak. Şimdi o zaman şu eksiyi bir başa atsın bakayım. Atarsa kim geldi soldan? Eksi 3 tane gx geldi. Sağdan kim geldi peki? 5 tane gx gelmedi mi? Geldi. 5gx'ten 3gx çıktı. Geriye kim kaldı? 2 tane gx kaldı. Bu cepte. Peki benden kim istiyor? F bileşke g eksi 1'e. Arkadaşlar bileşkenin diğer yazımı bu. Peki bileşke değer bulurken ne yapacaktık? İlk önce içindeki değeri bul. Çıkan sonucu fonksiyon değerine yaz. O zaman ilk önce şuradaki ifade bulalım bakalım. Bakın dikkat edin. Siz 2 tane gx'in 2x küp artı 6x eşit olduğunu biliyorsunuz. O zaman hemen gidelim g eksi 1'i bulalım. Yani x gördüğün her yere eksi 1 yaz. Yazarsak 2g eksi 1 eşittir. Eksi 1'in kübü eksi 1. Eksi 1 çarpı 2 eksi 2. Eksi 6 da yandan geldi. Bu durumda g eksi 1 değeri kaç gelmiş oldu?
Kaç geldi? 2 tane g eksi 1. Eksi 8 geldiyse bu durumda g eksi 1 değeri kaç geldi arkadaşlar? Eksi 4 mü geldi? Eksi 4 geldi. Aldım yerine yazdım. Bu durumda f eksi 4 çıktı. Peki f fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. İçindeki eksi ne yapacak? Yutacak. O zaman f eksi 4 ile f4 aynı şey. Ben f4'ün ne olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman verilen sorunun cevabı 2 gelmiş oldu. Tamam. Olayımız bu kadar. Arkadaşlar tekli çift fonksiyonları oldukça basit olan fonksiyonlar. Polinom fonksiyonları, tanımını, trigonometrik ifadeleri unutmayın ve grafiklerdeki o verilen bilgileri unutmayın. Her türlü yapacağınız konudur, tamam mı? Hocam tek çiftten soru gelir mi? Gelmez. Bu konu diğer konuları tamamlayan konudur. Türevi bir bakarsın işin içinden bir tane böyle tek çift çıkar. İşte ne bileyim mesela logaritma bakarsın iş içinden tek çift çıkar. O yüzden bu konu aynı birebir ve örten fonksiyonlarda olduğu gibi diğer konuları tamamlayan konudur. Tamam mı? Evet arkadaşlar, yani benden tek çiftte bu kadar. Başka söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, bir sonraki dersimizde artık yavaş yavaş ne yapacağız? Fonksiyon sayısı ile ilgili olan soruları çözeceğim bir sonraki derste. Ondan sonra da artık ters fonksiyon, bileşke fonksiyon devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.